Kalsiyumdan bahsedelim ve varsa zararlarını konuşalım.
Evet. Televizyonlarda sürekli reklamlar yapılıyor. Kalsiyum şöyle faydalı, böyle faydalı, kemikleri güçlendirir vesaire vesaire. Evet, kalsiyum faydalı. Ne zaman? Kemiklerde kaldığı zaman faydalı. Kemikte ve dişte kalsiyum olduğu sürece problem yok. Fakat insan vücudundaki bütün dengeler bozuluyor. Kemikte ve dişlerde olması gereken kalsiyum damarlara akıyor. Sinir sistemine, lenf sistemine, bağ dokusuna, hücre aralarına, hücre içerisine böylece fayda yerine çok büyük bir tehlike meydana getiriyor. Yani kalsiyum çok çok zararlı. Hatta tehlikeli. Kim söylüyor? Profesör Doktor İlhami Güral. Allah rahmet etsin. Çok büyük bir ilim adamıydı. Kendisi vefat etti 2006 yılında. Yani operatör, birçok cerrahi müdahalede bulunmuş. Daha sonra kendisi prostat kanserine yakalanmış. Tabii prostat kanserine yakalanınca o neden yakalandım, ne için yakalandım vesaire hiç ilgilenmediği bir dal birdenbire panik oluyor. Araştırmaya başlıyor. Ben bu kanserden nasıl kurtulurum? Tabii tanıdığı bütün diğer doktorlar hemen ameliyat arkasından ışın tedavisi, kemoterapi diyor ki ne ameliyat ne ışın ne kemo. Ben bunu hallederim. Ve bitkilerle ilgili araştırmalara başlıyor. Birçok kendi üzerinde deneyler yapa yapa kanserden kurtuluyor. Tekrar doktora gittiğinde senin çoktan ölmen gerekirdi. Ölmemişsin diyorlar. Evet ölmedim. Şifalı bitkiler sayesinde hamdolsun yaşıyorum diyor vesaire. Şimdi chelation denen bir olay var. İnsan vücudunda chelation'a geçmeden önce hücrelere besleyici madde giriş ve çıkışını sağlayan bir magnezyum kalsiyum dengesi var. Kalsiyum hücre içerisine girdi mi hücre sertleşir, büzülür. Hücre içerisindeki artık maddeler dışarı çıkar. Hücre içerisine magnezyum girdiği zaman hücre genişler. Hücre içerisine bu sefer besleyici maddeler girer. Bu hücre içerisine ne kadar kalsiyum, ne kadar magnezyum girip çıkacağını da kontrol eden bir şey var. O da bor. Bor azalırsa kontrol kaybolur. Ne olur? Hücre içerisinde kalsiyum yoğunlaşmaya başlar. Hücre arasında yoğunlaşmaya başlar. Sinirlerde yoğunlaşmaya, damarlarda yoğunlaşmaya. Bütün organda kalsiyum yoğunluğu meydana gelir. Çünkü bor azalıyor.